Bile çok sevdik
Başımız
Başı sağ olsun.
ve şimdi
sağ olsun.
Başımız sağ olsun.
tekrardan biliyorsunuz ki ekranlarda her yaz olduğu gibi ancak kaybetmişiz.
Evet.
Başımız sağ olsun, mekanı cennet olsun, kederli ailesine başsağlığı dileklerimizi söylemezsem olmaz masası olarak
Amin.
Tam Aşk-ı Memnu Zerrin Tekindor'dan bahsederken bahsetmeden geçmek istemedim.
iletelim. Üstüne geldi. Çok iyi yaptın Artocuğum.
Evet.
Şimdi nereye gideceğiz? Biz bu masada bir Burak Özçivit Fahriye Evcen çiftinin, Burak Özçivit'in tercih ettiği seyahatlerdeki kadın buluşmalarına bakışıyla <laughs> birlikte nasıl bir ilişki, nasıl bir evlilik bu diye bir burada dosya açmıştık.
Evet.
Şimdi Nişantaşı sokaklarında bir röportaj vermişler. Sizden istediğim izlerken Fahriye Evcen'in yüz ifadelerine ve memnuniyetsiz haline lütfen dikkat edin.
Fahriye ve Burak uzun zaman sonra ilk kez görüntülendi. Hem de el ele.
Efendim çok özledik.
Hemen yapalım. Hoş geldiniz. Sağ olun.
Çok özledik sizleri.
Nasıl geçti yurt dışı tatiliniz?
Fahriye Burak'ı nasıl kıskandı?
Gittiği her yerde siz endişeleniyor musunuz peki?
Burak Özçivit'in hayranlarıyla imtihanı.
We will go for the airport. One picture.
Burak Kıvanç Tatlıtuğ'un ismini duyunca ne yaptı?
Herkesin kendi tercihi. Herkesin kendi tercihi.
Ünlü çiftimizi İstanbul sokaklarında görmeye özlemişiz. Burak Özçivit en son Bangladeş'e gitmiş, orada izdihamla karşı karşıya kalmış, olaya polis müdahale etmişti. Sürekli Orta Doğu'ya giden oyuncunun orada bir projesi mi var merak ediliyor tabii. Filmin yurt dışı ile alakalı olmadığını söyleyen Özçivit'e Fahriye Evcen'i neden uzun zamandır ekranlarda görmüyoruz sorusu soruluyor. Evcen çocukları için setlere ara mı verdi? Fahriye Evcen'in ekranlara ne zaman döneceğini eşi Burak Özçivit'in cevaplaması dikkatleri çekiyor haliyle. Ünlü çiftin oğulları Karan ve Kerem'in abi kardeş pozu sosyal medyada gündem olmuştu. Fahriye Evcen minik oğullarından kısaca bahsediyor. Fahriye Evcen yoğun bir ilgi gören Burak Özçivit'i kıskanıyor mu? Ünlü oyuncu Burak Özçivit'e olan yoğun ilgiden bahsedilince yüzünün şekilden şekle bürünmesi gözlerden kaçmadı. Akıllara Burak Özçivit'le buluşmak için Kuveytli güzeller güzeli şarkıcı ve model Ravan Bey'in 8.000 dolar ödediği iddiaları geliyor. Rusya, Kazakistan, Dubai, Katar, Bangladeş gibi birçok ülkeye davet edilen oyuncu bu sefer Hindistan'a gidiyor.
Uzaktan bakınca Bangladeş'e gitmiştik ama Allah söyletti. Şimdi oraya gideceğiz. Öyle mi?
Orta Doğu'nun en gözde Türk oyuncularından biri olan Burak Özçivit yaptığı anlaşmalarla, ülke ziyaretleriyle, özel yemek buluşmalarıyla gündemden düşmüyor.
Geçtiğimiz günlerde Kıvanç Tatlıtuğ'un Kuveyt'ten gelen 12 milyonluk reklam anlaşmasını kabul etmemesi gündem olmuştu. Peki Burak Özçivit, Kıvanç Tatlıtuğ'un bu kariyer yönetimi için ne düşünüyor?
Oralara gitmeyi acaba niye? Herkesin kendi tercihi, ona bir şey diyemem. Herkesin kendi tercihi, ona bir şey diyemem.
Fahriye Evcen'in sosyal medya fotoğraflarını bakın kim çekiyormuş.
Ben seviyorum, fotoğrafçıyım biliyorsun. O anlamda devam.
Fahriye Hanım, siz beğeniyor musunuz fotoğrafları efendim? Burak Bey'in çekti.
Onun gözü çok iyi. Fotoğraf mezunu zaten.
Aha, peki.
Bütün fotoğraflarımı o çekiyor.
Fahriye bana teslim eder o işi.
Burak Özçivit'i yabancı hayranları Nişantaşı'nda da buldum. Ünlü çift fotoğraf sırasından dolayı ilerleyemiyor.
Yes, yes.
Ünlü çift fotoğraf sırası sebebiyle ilerleyemedi. Ünlü oyuncunun koluna bir hayranı böyle sarılıyor.
Dijitalleşti artık.
Evet.
Her şey dijitalleşti artık.
Hello from Lebanon. Lebanon.
Devran. Geç şuradan.
Koluna girdiler.
Özçivit'in hayranının koluna girdiğini fark etmemesi dikkatleri çekti. Fahriye Evcen'in röportajdaki soğuk tavrı sosyal medyada gündem oldu. Burak Özçivit soruları samimi bir şekilde yanıtlarken eşinin yanında sıkılması merak konusu oldu. Fahriye Evcen artık röportaj vermeyi sevmiyor mu? Sözü yorumcularımıza bırakıyoruz.
Ben çok fazla izdihamla karşılaşıyor gittiği her yerde. Siz endişeleniyor musunuz peki Fahriye Hanım? Hani
Ay yo, bütün güvenlik önlemleri alınıyor neticede canım. Öyle tehlikeli bir durum zaten oluşmuyor yani.
Yok. Zaten sevenlerle bir araya geliyoruz. O anlamda bir sorun olmaz yani.
Evet, evet.
Evet, şimdi Fahriye Evcen'le Burak Özçivit sokakta röportaj veriyorlar. Uzun zamandır yan yana görmemiştik çünkü Burak Özçivit evde değil. Hani sürekli bir yerlerde ya.
Fahriye Evcen çocuklar orada şovuna çıkmış. Fahriye Evcen demiş ki Nişantaşı'na iniyoruz, kol kola el ele giriyoruz ve basına poz veriyoruz.
He. Poz veriyor.
Bunu yapmış.
Peki bu poz veriş şeklinde muhabirler soru sorarken aslında ilk işte hani bu kadar seyahate gidiyor, hani korkmuyor musunuz bu kadar izdiham yaratan yerlerde, ortamlarda oluyor sorusuyla başladıktan sonra bütün soruların Burak Özçivit'e sorulması, Burak Özçivit'le ilgili olması ve Fahriye Evcen'in de orada aslında bir star olmasına rağmen muhabirlerin asla ve asla Fahriye Evcen'le
Ya çok zor bir şey.
Çok güzel bir şey söyledin şu an.
ilgilenmemesi
Çok çok zor.
Katılıyorum.
tamamen morali düşüyor, bozuluyor. Çünkü orada Fahriye Evcen de bir star ama uzun zamandan beri hiçbir projede görmüyoruz ve bütün dikkatler Burak Özçivit'in üzerinde olunca o egosuna, kocası olmasına rağmen bozuluyor, yüzü düşüyor.
Maalesef.
Abla hem moderatör hem yorumcu ikisini birlikte yapıp zaten hepsini anlattı.
Ama çok doğru bir
<laughs>
Tamam, güzel bir pas attı.
yere parmak bastım mı basmadım mı?
Çok bastı.
Alalım pası.
Konuyu açtım, doğru söyle.
Kesin.
Tamam, bir şey söyleyeyim. Ben
<laughs> Doğru,
Ha?
aldım pasını şu an.
hayır.
Doğruya doğru şimdi.
Ben aldım pasını şu an.
Ha?
Çünkü gerçekten Fahriye mi Burak mı desen Fahriye öndeydi. Her zaman, çünkü bir kere kadın öndedir her zaman.
Maalesef iki ünlü de böyle problem maalesef.
Güzellik olsun, alım olsun. Kadın her zaman erkekten daha dikkat çeken bir ne derim figürdür diyelim. Ama Hande'ye katılıyorum burada. Fahriye hiç olmadığı kadar şey gördük. Hatta korkmuyor musunuz sorusu geldi ya. Orada şey bekledim ben. Korkmuyor musunuz kocanızı alacaklar, kapacaklar. O kadar geliyorlar.
<laughs> Onu demek
Neydi kızın adı?
Değil mi?
istedi.
Kızın adı neydi?
Ravan.
Ravan.
Ravanlar geliyor gidiyor falan, öyle bir soru bekledim ama Bangladeş'e bağlandı bir anda. Hani böyle kapacaklar, hani yerler kocanı.
Yani. Son orada adamlar kapıyordu ya, onun için <laughs>
<laughs> Ona yo, bütün önlemler alınıyor derken ben bütün önlemleri alıyorum. Siz rahat olun. Hani
doğum kontrol hapımı alıyorum. Ravana bir şey olmaz, bana da bir şey olmaz diyor herhalde.
diye bir şey ama Fahriye de gerçekten eşinin Burak'ın rol çaldığını sanki hissetmiş gibi.
Yani
Şey zannedebilir belki evdeki insanlar. Aa işte ikisi de ünlü ne güzel. Hayır, iki tarafın ünlü olması her zaman hoş karşılanmıyor. Bir tarafın daha ünlü olması bazen çiftlerde sorun çıkartabiliyor.
biz böyleyiz. Şimdi orada tabii daha fazla baskın karakter Burak şu anda gündemde olduğu için. Ama orada Fahriye kendi rolünü doğru oynuyor. Çünkü o kendi tasarrufu, çocuklarına bakıyor. Yani bir zaman birinin geri kalması çok normal.
Ama bundan rahatsız olduğu da kameralara yansıyor. Çünkü röportajın belli bir yerinden sonra bütün sorular sadece ve sadece Burak'la ilgili olunca röportajın bitmesini burada Fahriye'nin vücut dilinden anlıyoruz. O kesiyor, teşekkür ediyor ve alıyor kocasını gidiyor. Bence bu röportajdan sonra Fahriye Evcen hızlı bir şekilde bir projeyle, ya reklam anlaşmaları olur, bir dizi projesi olur, acil ve acil kendi starlığına, o star metresini yükseltme konusunda çalışmalara başlaması gerekiyor diyorum ben. Çünkü rahatsız bir kadın görüyorum ben burada.
Ben Fahriye Evcen'i ne Demet Özdemir'den, ne Hande Erçel'den, ne başkasından daha aşağı görmüyorum.
Özdemir aşağıda. O yüzden bir projede artık yer alması
Dolayısıyla kesinlikle.
Bence Fahriye proje okuyordur ama uygun bir şey seçemiyordur diye düşünüyorum.
gerekiyor değil mi?
Çünkü Fahriye gerçekten dediği gibi Demet Özdemir olsun, Hande olsun hepsinden çok daha iyi performans sergileyen ve çok güzel bir oyuncu.
Kesinlikle.
Evet. Yani aynı fikirdeyiz.
Evet,
Evet,
Evet.
ekranlara yakışan bir oyuncu.
bir proje bekliyoruz açıkçası Fahriye Evcen'den.
Ben çocukların da yavaş yavaş kendine zaten evet kocaman oldular.
Kocaman oldular.
Artık yeter ya.
Dolayısıyla bu kadar artık geri kalmayacağını düşünüyorum. Tabii ki maalesef iki ünlü de işte bu acı gerçek yaşanıyor. Bu hepsinde böyle.
Zaten surat ifadelerine bakın, Burak daha mutlu ve daha böyle pozitif bir duruş sergiliyor. Daha böyle kameraya daha şey işte böyle ben her şey yolunda, istediğimle görüşüyorum, oraya gidiyorum.
Tabii. Adam evde yok ki hayatım.
İşte onu diyorum.
Evde ne o iki tane çocuğun stresini çekiyor, ne ağlamaları çekiyor, ne...
Fahriye daha böyle. Bir de kadın saklamıyor biliyor musun? Kadına neyse o.
<laughs>
Kadın belli ediyor yani.
Kadın oynamıyor.
Yani yapacak bir şey baba. Ya normal. Ben anlayabiliyorum. Bir şey diyemiyorum yani.
Yani ben de anlıyorum.
Ya şu senin söylediğin şey de çok doğru. Hadi çıkıyoruz, tut elimi, bir şeyi göstermemiz lazım ispatıdır.
Tabii. Yani kaç kere burada gördük bunları.
Çünkü en güzeli haklarında sosyal medyadan herhangi bir açıklama ya da bir fotoğraf paylaşmaktansa halkın arasında sokaklara çıkıp görüntü vermektir.
Tabii. Aynen.
Gittikleri yerde zaten Nişantaşı olduğu için her köşe başında bir magazin muhabiri, çekilecekleri çok aşikar.
Aynen öyle.
Zaten durup hemen röportaj vermek için hali hazırdalar.
Doğruyu yapmış Fahriye. Doğrudur.
Kesinlikle.
Çünkü biz ne kadar görmezsek, ne kadar Ravan, Ayşe, Fatma'yla böyle spekülasyonlar olunca biz onu daha çok çatırdatacaktık ve içeride daha çok kavga çıkacaktı bence. Dolayısıyla bence doğru önlem almışlar. Geçen gün bizim tavsiye ettiğimiz ve hemen Deniz, Pınar Deniz ve Kaan ne kadar doğru yaptılar.
Pınar Deniz'le Kaan Yıldırım'ın paylaşımı.
Hemen önlemlerini aldılar. Ne kadar doğru bir tavsiyede bulunduk. Bak ne oldu?
Doğru.
Hiçbir şey kalmadı.
Katılıyorum.
Aşklarıyla birlikte şu anda tatilde.
Hemen konu kapanır eğer dönüş yaparlarsa bir de.
Tabii çok çığın altında kalıyorlar.
Yoksa var ya bak biz oradan gireriz, oradan çıkarız. Oo, bir sürü analiz yaparız.
Biz Bilal'le Bey'le
<laughs> Bilal'le Bey'le. <laughs>
çok böyle haberler yaptık ve inan o çığın altında kaldılar çoğu ve gittiler.
Tabii. Kalırlar.
Yani normal.
Kalırlar.
Aslında uzun zamandan beri birlikte bir davete de katılmıyorlar.
En son GQ'da gördük onları beraber bir davette.
Mesela onu söyleme. Onu
Yasak mı?
Yani bir magazin, bir
bir dergi de aynen.
Bir derginin gecesinde gördük en son
şey, moda dergisi.
Gördük.
Evet.
onları beraber. Fahriye böyle hayran hayran Burak'ı ön önünde izliyordu, alkışlıyordu. Ama sonra romanlar mamanlar devreye girdi. Bak burada gerginliği var, biz onu görüyoruz yani.
Ama buradaki vermiş oldukları görüntüde ben Fahriye Evcen'i çok beğeniyorum. Oyunculuğunu da çok beğeniyorum.
Ha.
Senin de söylediğin gibi yine o Demet Özdemirler falan
Tabii hiçbirinden en ufak
Ah, kıyaslanmaz.
aşağıda kalan biri değil.
hiç.
Sadece annelik.
Kıyaslanmaz.
Evet.
Burada annelik yapmak istedi. Evinde çocuklarına baktı.
Kesin. Ha, o kadar.
İki oğlunu da büyüttü. Artık o kendi rahatsızlığını, o kendi bireyselliğine dönerek bence halledebilir.
Aynen.
Bu vücut dilinden bunu anlıyoruz.
Ben halledeceğini düşünüyorum.
Kesinlikle. Şimdi burada bir soru var. Ona dikkati çekeceğim. Diyorlar ki geçen konuşmuştuk ya, Kıvanç Tatlıtuğ'a çok büyük bir para teklif etmişlerdi.
Söyle. Ha.
Kendisinin o paraları kabul edip de gittiği yerlerde Kıvanç Tatlıtuğ'un tavrını, tarzını sordular. O da dedi ki herkesin kendi tercihidir dedi.
Doğru söylüyor. Doğru. Doğru.
Doğru. Bir şey diyemez.
Yani doğru.
Ne diyecek?
Bir de tabii Kıvanç'a gerçekten böyle bir para teklif edildi mi?
Bir de o var.
Çoğu yalan biliyorsunuz değil mi? Çoğu atmasyon ya.
İşte o yüzden söylüyorum.
Öyle paralar da yok.
Bazen abartı, bazen iki ünlüyü de bir karşılıklı getirme olabiliyor.
Üf. Herhalde.
Bazen menajerlerin asparagasları aynen öyle.
Menajerlerin işi bunu ya yapıyor. Oyuncularını böyle atıyorlar ortaya. Arıyorlar magazini. Biliyorum işte.
Hayatım aynen.
Magazine para veriyorlar biliyorsunuz değil mi? Sosyal medya magazincilerine.
Murat
Haber yapsınlar diye.
PR yapsınlar diye değil mi?
Tabii canım, T ile başlayan bir tane şarkıcı var. Şimdi ismini vermiyor. Şu kadar boyu var.
Kız?
Hepimize yazdılar. Paylaşın. Şarkısı çıktı. Listelerde bir numara gösterin dedim. Ben dedim ki pardon da siz benim T,
T kim?
Kim acaba?
L, T, Y, T, Y, baş harfi T, soy harfi Y ile başlıyor. Dedim ki o ben değilim. Hadi dedim, hadi başka kapıya.
Ay bulamadım kimmiş diyor.
Aynen öyle.
Allah'ım ya Rabbim.
Tabii canım, bütün magazincilere yazıyorlar. Böyle bir haber var. İBAN'ınızı atın da listelerde bir numara gösterin diye.
Aa benim IBAN'ı vere.
Çünkü sosyal medya...
Seni ararlarsa beni gönder, bana gönder. <laughs> IBAN numaramı ver.
Artun'un dalga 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 dalga.
<laughs> Ya
<laughs> Çoğu menajerler yapıyor yani.
Burak çok meşhur. TRT'de oynadığı dizi
Neydi o? Diriliş miydi?
Osman.
Osman.
bütün tabii Arap Yarımadası, Doğu, Batı her yerde çok meşhur. Dolayısıyla Kıvanç'a gelmiyor olması daha normal. Dolayısıyla Burak'a gelmesi daha normal.
Aa bir dakika.
Tipolojik olarak konuşuyor galiba.
Evet.
Ha sen Kıvanç'a böyle bir teklifin zaten yapılmadığını mı düşünüyorsun?
Ben yapılmamış da olabilir.
Şimdi Can Yaman'a da yapılmıştı yani bir aileyle.
Can'a yapılır. Can şu anda Avrupa'da da gündemde. Her yerde gündemde.
Kıvanç gelmiştir.
Kıvanç...
Ama Kıvanç'ın tarzı değil. Kıvanç buraları kabul edilecek tarzı değil.
Kıvanç
Buraların yiğidi Burak Özçivit.
Evet.
Reklama koşuyorum.
tamam.
Hadi koş.
İlk parti tamamladık. Ne yapacağız reklamdan sonra?
<laughs> Asıl.
Mehmet Ali Erbil'le kız arkadaşı Gülseren stüdyo konuğumuz olacak.
Aynen.
Onları çok bekledik.
Neyi sormak istiyorum onlara biliyor musun?
Heh.
Acaba Mehmet Ali ile Gülseren imam nikahı yaptı mı?
Soracak çok soru var.
Nereden geldi aklına?
Sizlerden de ricamız Söylemezsem Olmaz Official bizim Instagram adresimiz.
Bilmem.
Oraya sorularınızı yazın. Reklam arasında biz de bakalım.
Evet.
Seçtiğimiz soruları hemen konuklarımıza yöneltelim. Kısacık bir reklamdan sonra burada buluşalım.
Parmaktan.